Merhaba arkadaşlar. Bugün otuz Aralık Cumartesi. Ben e, yazın başında Nisan e, ve Mayıs aylarında YouTube kanalımda Arı Baba, YouTube kanalım Arı Baba. Burada herkese e, bir demiştim ki e, alttan yavru çekmeyin. Yavrulu çıtayı yukarıya çıkartmayın. Çıkartırsanız e, havalar akşamları soğuk oluyor. sekiz dereceye, yedi dereceye, altı dereceye düştüğü zamanlar oluyor. E, ondan dolayı yavru çürüklüklerinize tutulursunuz demiştim. Daha sonradan da bu e, şeyleri söylemiştim. E, varroa ilaçları. Varroa'yı e, kekik yağıyla, başka değişik e, şeylerle, nane yağıydı, bilmem neydi, işte sirke şeysi, bir sürü bir şeylerle yapıyorlar. Ceviz yaprağı bilmem ne. Bunları koyaraktan mücadele yaptıklarını zannediyorlar. Bu bir nevi uzak tutar ama mücadelesini tam olaraktan vermez. Bunu da söylemiştim. Ve herkes e, bana kimisi telefonla, kimisi e, mesaj ataraktan ya sen ne anlatıyorsun? Hayırdır, bilmem ne, şudur budur e, gibi bir şeyler söylüyorlardı. Ve ben şunu da demiştim. Takip ettiğiniz kişileri on tane on beş tane arısıyla burada hocalık yapmaya çalışan kişileri takip etmeyin. Sizleri yanlış yönlendirir. Sizler emek, el emeği, göz nuru veriyorsunuz. Yani arıcılık kolay değil. Hobiciler için konuşmuyorum. Keyif için, zevk için yapıyorlar bunları ama diğer e, şahıslar için, buradan ekmeğini kazanan aileler için ben çok mücadele verdim, çok uğraştım ama başarısız oldum. En sonunda da baktım ki herkes e, birilerini takip ediyorlar. Biz <laughs> ne kadar da söylesek <coughs> doğru e, görülmedi. Ben de bazı arkadaşlara dedim ki sizler bal zamanı bittikten sonra, bal akım zamanı bitti. Arılarınızdan balı aldıktan sonra neyin ne olduğunu o zaman göreceksiniz. Yani Ağustos'tan sonra, Eylül gibi. Bunu konuştum. Ve daha sonradan da YouTube kanalıma bakarsanız herhangi bir e, video falan atmadım. Atmadığımın sebebi de çünkü ne kadar uyarsam boşa gidiyor.
Yani birilerine sitem ediyorum. <laughs> Arkadaşlar da kendi kendilerine, hani nasıl diyeyim ben size, e, takip ettikleri bir arkadaşları var, hocaları var. Onları korumak amacıyla e, ters tepki tepiyor. Yanlış şeyler yazıyorlar. Bunların o zamanlarda, Ağustos, Eylül zamanlarında neyin ne olduğunu görecekler diyerekten ben videolarımı kestim. Ve şu anda arılarınızda yavru çürüklüğü, varuva, bunları haddinden fazla görüyorsunuz. Arı ölümlerini haddinden fazla görüyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ya Ağustos ayında eşek arısından başımızı alamadık. Eylül'de eşek arısından başımızı alamadık. İşte eşek arıları kovanları bitirdi. Şöyle oldu, böyle oldu. Bir sürü konuşuyorsunuz. Güçlü olan bir arıya eşek arısı zaten giremez. Sağlıklı olan bir arıya giremez. Güçlü, yani üç çıtalık bir arıya bile, üç çıtalık sağlıklı bir arıya bile eşek arısı dadanamaz. Giremez içeriye. Yani bunun sebebi bu varuvayı, öncelikle varuvayı e, nasıl mücadele edeceğinizi bilmeniz lazım. Tamam, bu e, kekik yağıydı, işte e, ceviz yaprağıydı, bilmem neydi. Bunlar etkili olabilir. Kovandan uzak tutar. Ama öldürücü bir şeyleri yok bunların. Her zaman dedim ki varova bağışıklık sağlar. Her şeye bağışıklık sağlıyor. Yani e, yapılan kimyasal ilaçlara bile bağışıklık sağlıyor ki sizin yaptığınız yaprağa <laughs> neden bağışıklık sağlamaz? Ve son zamanda da işte e, varroa'ya yenik düştü arılar. Yenik düşünce zaten e, kanlarını emdi, zayıfladı, arı bağışıklığı zayıfladı, arıların koloninin bağışıklığı zayıfladı, kraliçenin bağışıklığı zayıfladı, yumurtlaması azaldı e, ve arkadan yavru gelemeyince de arılar e, yani dışarıya eşek arıları saldırı yapmaya başladılar kovana. Bundan dolayı da e, çoğu eşek arısına bu şekilde yenik düştü. Her şeyin başı, bütün hastalıkların başı, her şeyin başı arıcılıkta varuvadır. Varroa mücadelesini düzgün bir şekilde yaparsanız herhangi bir şey olmaz. Kraliçe sağlıklı olduğu sürece herhangi bir şey olmaz. O kış zaman, e, bahar zamanında kraliçeler kata çekildi. E, çıtalar kata çekildi, yavrulu çıtalar. Bala vurmak amacıyla alttan yavrulu çıta alındı. Kapalı açık her neyse. E, kata vuruldu ve E, kraliçeler üşüdü. Üşüyünce arı e, şey yapınca bağışıklığını e, kaybetti. Sağlamlığını kaybetti. Rahatsızlandılar. Ana değiştirmeye gittiler. Koloni kraliçeyi değiştirme, e, hava müsait olunca hemen koloni e, kraliçeyi değiştirmeye gitti. Kimisi bundan e, dolayı e, bal alamadı. Oğlu, e, oğul mücadelesini veremedi. Bundan dolayı bal alamadı. Daha sonrasından da zaten e, yavru çürüklüğüne tutulmuş olan bir kovan bu anayı değiştirse de devam ediyor. Yani bu hastalık yine de devam ediyor bir şekilde kovanda. Bunu e, kata vururken her zaman dedim ki elinizdeki kabarmış petekleri alttan yavru çıkartmayın. Kabarmış petekleri veya bir iki tane yarım çeyrek böyle az e, uçlarında ballı olan çıtaları kata vurun. Kata bunları vurun. Bunlarla arı, arıyı çıkartın. O kendisine göre düzenini verir. Dedim ama dinletemedim. Ve şu anda insanların, e, arıcılık yapanların çoğu yarı yarıya arısını öldürdü. Şimdi yapacak bir şey yok. Bundan sonra yapacak hiçbir şey yok. Artık baharda ne kaldı, ne kadar kaldı? Kimin kaç arısı kaldıysa onunla devam edecek. Ha, candır. İlle ki e, can taşıyor. Ölüm ille ki olacak. Ama bir kolonide atıyorum kırk elli kovanınız var. kırk elli kovanda otuz tane öldürdünüz. E, büyük zarar bu. Ya bu işi e, yanlış bir şeyler yaptığınızı gösterir. Hem havaların çok sıcak olması, kırk derecelere çıkmıştı Ankara. Hem de baharda o yağışlardan dolayı, yağışlar haddinden fazla oldu. Geceleri de e, soğuklar çok oldu. Yani dediğim gibi altı yedi derecelere düştü. Onun etkisi, yani hem soğukta yavru çürüklüğü olur hem de çok sıcakta olur. Bunların mücadelesini vermeniz lazımdı. Sıcaklarda kovanlarınızı geniş tutacaktınız. O üst bezlerini, şunları bunları açacaktınız. Arının e, hava almasını sağlayacaktınız. E, şeyde de o soğuk zamanlarda da arıyı ona göre mücadelesini verecektiniz. Yani soğuklarda kata vururken arıyı bölmesini, katın bölmesini yapacaktınız. Artık bunlar geçti. Bunlar bir dahaki seneye herkesin kulağına inşallah bir küpe olur.
Yani varroa, e, varroa yapılırken arılarınızdan balı aldınız, varroa yaparken iki sefer, üç sefer varroa yap, e, yapmak yeterli olmuyor Ağustos'tan sonra. Çünkü arı uyumuyor. Eylül, Ekim, Kasım bu zamanlara kadar devam ediyor. Sen üç sefer, dört sefer yaptın. Ben varroa mücadelesini bitirdim, yaptım, bitti. Olmuyor işte. Çünkü doğada daha hala e, hava soğumadığından dolayı varroa diğer bir e, böceklerin e, doğadan alıyor yani. Doğadan bu e, siz kovanı temizliyorsunuz, dışarıya e, yayılıma giden arı sırtında tekrar bir daha getiriyor. Sürekli getiriyor. Bunun mücadelesini sürekli olaraktan vermemiz lazım. Yani e, ta bu zamanlara kadar hala ben varroa e, havanın iyi olduğu zaman varroa yapıyorum. Neyle yapıyorum? Dumanla yapıyorum şu anda. Duman vererekten yapıyorum. Yani bunlara dikkat etmenizi e, tavsiye ediyorum. Ağustos ayında Ağustos ayında balı aldınız, Eylül ayında balı aldınız Ağustos'ta. Arılarınıza yüzde on proteinli kek yatırın. Polen takviyeli kek yatırın ki oradan kraliçeler, yani arılar, kraliçeler, kraliçeler yumurtlamasını devam etsin. Polen olmazsa bölgede zaten çiçek olmuyor o zamanlar. Polen olmazsa yumurtlama da olmaz. Yumurtlama da olmuyor. Dediğim gibi yüzde on proteinli keklerinizi verin. Varroa ilaçlarınızı yapın. Arılarınızın bakımlarını düzgün bir şekilde yapın. Hiç kimsenin dediğine de e, herkesin, yani nasıl diyeyim ben size, herkesin dediğiyle yola çıkarsanız yürüdüğünüzü şaşırırsınız. Yolda yürümeyi şaşırırsınız. Bir kişiyle gidin. Bir e, iyi bir hocayla gidin. Onu takip edin. Onun e, derslerine e, internette, YouTube'da her neyse onun derslerine bakın. O şekilde gidin. Herkesin dediğiyle şu şöyle yapıyor, bu böyle yapıyor diyerekten e, onun uygulamasını yapmayın. Size tavsiyem budur. Hayırlı yıllar diliyorum. Herkese bol bereketli inşallah iki bin yirmi dört yılı hayırlı gelir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.